Evet, merhaba arkadaşlar. Dedik ki sekizinci bölümü, sekizinci örneği yaptık. Sonra dokuzuncu bölümü yapalım. dokuzuncu örneği yapalım. dokuzuncu örneğin birinci bendine bakalım. Birinci bendi neymiş? Hukukçular gibi konuştum. <laughs> Neyse. Şunu yapalım. Şimdi kaba taslak, her zamanki yaptığımız gibi önce kaba taslak dış çerçevesini bir oluşturalım. Daha sonra içtekini çizelim. Yani önce şu çerçeve, daha sonra şu ve şu olacak şekilde bunu çizelim. Başlayalım arkadaşlar. Önce SolidWorks'e geliyorum. Diyorum ki bu önceki eğitimdeki çizimi siliyorum ve yeni bir düzleme sketch açıp ön düzleme çizimimi yapacağım. Çizimi yapmadan önce bakıyorum kaba taslak. Evet. Hadi başlayalım. Böyle öncelikle line alıyorum. Şuradan başlıyorum. Şöyle, şöyle geliyorum. Daha sonra dikine geliyorum. Sonra böyle geliyorum. Sonra şöyle. Sonra böyle. Sonra şöyle. Sonra böyle derken aa, ops. Şunu biraz arttıralım. Tekrardan line'ı aldım. Sonra böyle geldim şunun hizasında ve şununla birleştiriyorum. Kaba taslak oldu galiba. Evet, şimdi ölçülendirmeye gelelim. Şurası on sekiz, burası altmış beş, elli iki. Dedik ki şurası on sekiz, ops. Şurası on sekiz. Şu küçüğü kaçmış? elli iki. elli iki. Ve şu noktadan şura olan mesafe o da kaçmış? altmış beş. Evet, bunu da belirttik. Şurası yirmi, şurası otuz beş, şurası yirmi ve şurası da otuz beş. Bakalım. otuz beş. Evet. Şimdi şuradaki mesafe ne kadar onu bakalım. Şurası da beş. Şunu da belirtelim. Şurası beş. Şurası da beş. Şunu belirttik. Şimdi şuradaki mesafe ne kadar? otuz beş, yirmi çıkarttığımızda on beş kalıyor. ikiye böldüğümüzde yedi buçuk diye kalıyor. yedi nokta beş. Evet. Dikkat ederseniz bu da yedi buçuk. Bu da belirttik. Evet. Daha sonra şurayı yapalım. Burası dedik ki elli iki ve şunla şunun arasındaki mesafe ops şunun arasındaki mesafe o da altmış beş olacak şekilde gelecek. Bunu da belirttik. Şimdi bu bununla bu aynı eşit merkezde olacağı için tam düzlem olacak. Yani şunu demeye çalışıyorum. Şurasıyla şu bölge yatayda eşit olacak. Belirttim. Ve şununla şu o da çakışık olacak. Şimdi oldu. Gördünüz mü? Çizimimiz bu şekilde sona erdi. Şimdi sona ermeden önce şunu yapalım. Şu slotu yapalım. Bir tane alıyorum buradan slotu. Şuradaki baştaki olma kaydısıyla şu eksende şöyle başlatıp kaba saba bir şeyler çiziyorum. Ve diyorum ki yarıçapı beş, aralığı uzunluğu yirmi, yirmi dört. Şöyle geliyorum. Diyorum ki burası beş ve şuradan şuraya kaçmış? Ops. Ops. Şuradan şurası. O da diyorum ki yirmi dört. Evet, bakayım yirmi dört. Daha sonra aradaki mesafe de onmuş. Yani şunla şunun arasındaki mesafe o da onmuş. Bunu belirttik. Şimdi bu orta merkezde olduğu için herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor. Daha sonra şu daireyi çizelim. Şu daireyi de şunun hizasında şuna paralel gelecek şekilde şöyle bir gelişigüzel daire çiziyorum. Yarıçapı on iki. Şöyle. Bu da on iki. Ve aradaki mesafe ne kadarmış? yirmi. Geliyorum. Şununla şunun arası mesafe yirmi diye belirtiyorum. Merkezden merkeze dikkat ediyorum. Kontrol ediyorum. Evet. Merkezden merkeze yirmiymiş. Bu çizim bu kadar arkadaşlar. Şöyle çizimlerimizi düzenleyelim. Özellikle aradaki mesafeler çok önemli. Bunlar karışmaması lazım. Çizimde en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Yaptığınız çizimin e, çizimlerin işte ölçüleri birbirine karışmaması lazım. Zaten iyi bir çizim orada kendini belli ettiriyor. Şöyle yapalım. Hmm, şunu böyle. Şunu da şuraya alalım. Evet. Şunu da biraz aşağıya indirdik mi? Şunu da şöyle. Evet arkadaşlar, şunu da biraz indirebiliriz aslında şuraya. Heh, şu da bu şekilde belirtebiliriz. Evet, bu dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Beni de dinlediğiniz için teşekkür ederim.